Merhaba. Yine bir kutu açma videosuyla karşınızdayım. Bugün açacağımız kutu 58K, Alfa 58K, yani 18-55 Kit Lens ile beraber satılan ürünün kutusu olacak. Yine Stüdyo Sony'den Deniz Hoca'nın yerinden sipariş ettim. Alfa Türk forumuna da sizi davet ediyorum. Hem kutu açma videolarının devamını izlemek için hem de her türlü Sony ile ilgili sıkıntı ve ihtiyaçlarınız için birebir forumdan oluşuyor. Şimdi yavaş yavaş bu güzelim paketi açmaya başlıyoruz. Alfa 58 modeli, bildiğiniz üzere Sony bu piyasada yeni sayılabilecek bir durumda. Aslında hani yeni kelimesi pek uygun değil. Konica Minolta'nın altyapısıyla bu işi sürdürüyor ama Canon'la Nikon'un yanında hani pek esamesi okunmuyor. Hani bilmiyorum, lansmanla da ilgili bir sıkıntılar olabilir. Ama bu tarz sorunlardan dolayı Sony çok da hani rağbet gören bir ürün değil. Özellikle ülkemizde. Yani turistlerin boynunda genelde Nex olsun veya Sony'nin diğer modelleri olsun. Birçok kez gördüm fakat bu arada Deniz Hoca deli paketlemiş bunu. Açana kadar makinenin modeli geçecek, öyle söyleyeyim. Yani zor bir kutu açma videosu oluyor. Bu arada dediğim gibi buradan ürünleri aldığımız zaman diğer mağazalara oranla bir kere kaskosu, bir yıl boyunca kaskosu, cep kask, tekno kask olarak ücretsiz geliyor. Pakete dahil. Bu çok güzel bir özellik. Niye diyecek olursanız makine sürekli dışarıda, boynumuzda veya buna benzer şekilde dışarıda birçok tehlikeye, hırsızlığa maruz şekilde dolaştırıyoruz. Wow. Buradan bize Deniz Hoca bizi görmüş. Alfa defterleri. Çok teşekkür ediyoruz buradan kendisine. İlk defa yıllardır alışveriş yapıyorum. Hatta 2000'li yılların başından beri internetten alışveriş yapıyorum. Bu kadar şık paketlenmiş ve böyle yanında eşantiyonlarla gelen bir sipariş görüyorum. Garanti belgesi Sony'nin.
Bu Alfa, Alfa 58, 77 hepsi için olan NP-FM500H modeli orijinal Sony'nin pili. Bunu da yedek pil olarak sipariş ettik. Tabii bu 58K'dan bağımsız bir sipariş oluşuyor. Vay vay vay. Burada iki tane de Sony kalemi görüyoruz. Tabii netlemeyi sağlayabilirsek. İki adet bu şekilde Sony kalemi. Yılbaşı hediyemiz de bu şekilde geldiğini düşünüyorum. Şimdi geldik asıl bu bölümünde asıl incelemeye konu olan, daha doğrusu kutu açmaya konu olan Alfa 58 kutusunu inceleyeceğiz. Şimdi üstünde ufak tefek detaylara bakmak gerekirse 20.1 megapiksel. İşte ard arda 8 kare çekebiliyor. Bu biliyorsunuz Canon'larda 3-4'lerde seyrederken bu 1400 liralık makina 8 kare çekebiliyor. Tabi bu SLT teknolojisinin getirdiği bir özellik. Canon ve Nikon şu anda Sony'nin teknolojisinin çok gerisindeler maalesef. Yani bu kaçınılmaz. Sony bir şeyleri değiştirerek hareketsiz ayna teknolojisiyle bambaşka bir boyuta taşıdı durumu. Şu durumda yani Sony, ben kesinlikle hani başka bir marka bir SLR alıp kullanacağımı düşünmüyorum. Videosu olsun, işte çekim karesi olsun. Mesela şu an bu videoyu Alfa 77 ile çekiyorum. Saniyede 12 kare çekebiliyor. Şu anda bunu yapabilen Canon, Nikon modellerinin fiyatları 10.000 15.000 TL civarlarında olan modeller de var. Bu yani alt seviye herhangi bir Canon ve Nikon'da bulamayacağınız özelliklere sahip oluyor Sony'ler. Bu nedenden dolayı Sony zaten hani sempatim olan bir firmadır ama inşallah piyasada iyice oturacak, daha çok aksesuarın, daha çok özellikle birçok şeyini bulabileceğiz. Şimdi kutusunu nazikçe açalım. Nazikçe diyerek maket bıçağıyla kanırtmak suretiyle kesiyoruz. Ve karşımıza doğrudan çeşitli dillerdeki Türkçesi de içinde mevcut kullanım kılavuzları, broşürler çıkmakta. Bunları her Türk gibi okumadan bir köşeye fırlatıp atıyoruz. Ve göründüğü üzere yavru burada duruyor. Çok şık. Önce body'yi çıkartıyoruz.
Heyecanla. Ve karşımıza Alpha 58'in body'si duruyor. Çok şık. Yani Canon'un 600 serisi boyutlarında bir body'ye sahip. Yani alt parmak biraz açıkta kalıyor ki ellerim ufaktır ama çok ergonomik yapılmış. Hat şu işte arka kısım bu şekilde. Yani makineyi ben tavsiye ediyordum zaten herkese ama özellikle Basçek'teki Murat Gamsız'ın incelemesinden sonra daha bir sempati duymaya başladım. Türkçe içerikli videolar her zaman çok faydası oluyor bizim kullanıcılar açısından. Sonuçta bizler de bakıp alıyoruz. 18-55 Kit Lens burada. SAM II Tayland malı. Gayet güzel bir malzemeye sahip. Sony'nin lensleri teknik açıdan diğer markalara göre çok üstün oluyor genelde. Burada askısıyla karşılaştık. Çünkü görüntü sabitleme teknolojisi kendi içinde var olduğundan dolayı yine az evvel ayrıca satın aldığımız Sony pilin kendisi. Aynı şekilde NPFM 500H modeli. Ne kadar seri ve komik söylediğim farkındayım. Avrupa'da kullanılması için İngiliz şarj cihazı kablosu. Yine yurt dışında çeşitli ülkelere gittiğinizde şarj sıkıntısı çekmemeniz açısından Sony bunu düşünerekten kutu içerisine yerleştirmiş. Normal Türkiye standartlarında kullanabildiğiniz pil, şarj kablosu ve standart yine Sony şarj cihazı. Bütün serilerinde zaten aynı şekilde bunu kullanıyor. Pili şu surette üstüne oturtuyoruz. Kabloyu da üstten bağlayıp pilimizi takıyoruz. Gayet de hızlı şarj yapıyor. Ve USB kablosu. Bu arada fotoğraf makinesi USB üzerinden de şarj olabiliyor. Pardon, USB üzerinden dedim. Kusura bakmayın, yanlış söyledim. Şey yapılarak hani makine üzerinden de şarj edebiliyorsunuz. Ama pili de dışarıdan şarj etme imkanınız var. Gerçekten güzel bir ürün yapmış Sony. Hem Sony'ye hem de Deniz Hoca'ya çok teşekkür ederiz. Umarım bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.